Kızımla beraber Nusret Mayın gemisini gezeceğiz. E, gemliğimize geldi ziyarete. Biz de onu ziyaret edeceğiz.
Sadece geldik.
Evet, gemiye gideceğiz değil mi? Tamam. Gemide görüşürüz. Atla. Hoppa. Aşkım yakında gidecek.
Güneş Hanım.
Güneş nereye geldik biz? Gemilere geldik.
Evet arkadaşlar. Özdilek Cevdet Aynur Mahir Kız Anadolu Lisesi.
Okullar ziyarete gel.
Okullar ziyarete gelmiş bile. Ben de ilk gördüğümde gerçekten çok heyecanlandım. Şöyle bir yüreğim kabardı.
<laughs>
İnsan bir değişik oluyor ya.
Soldaki annem de.
Sanırım orijinal gemi bu. Askerler koruyor. Bir kalabalık oluşmuş. Bugün ilk gün sanırım değil mi Murat?
Bugün sadece bir gün gelecek.
Sadece bir gün mü? Ha, bugün burası çok kalabalık olur. İnanılmaz bir sıra var. Bence önce okulları sırayla mı alıyorlar acaba Murat?
İçeride çekeriz ya.
Evet arkadaşlar, biraz sıra var, bekleyeceğiz ve bebek arabasını da içeri alamayacaklarını söylediler. Ne yapacağız bilmiyorum, bakalım.
Güneş bak abi, asker abi var orada.
Şöyle birazdan yakından çekim yapayım size. Evet arkadaşlar, böyle çocukları sırayla sokuyorlar. Burada oturtturup birkaç sohbet ediyorlar. Bilgilendirme yapıyorlar sanırım. Çocuklara soru soruyorlar. İnşallah biz de gireceğiz.
Evet arkadaşlar, bunlar temsili mayınlar. İçleri boş. Bu geminin içine geldik. Biraz kalabalık burası. Bir helikopter geliyor.
Helikopter geçti, gördün mü Güneş? O ne geçen? Gel buraya in bakalım. Güneş, nereye geldik biz? Türk Hava Kuvvetlerimizin göz bebeği. Bu da evimizin göz bebeği. <laughs> Nereye geldik Güneş biz? Ha? Okula. Burada okullu abilerle beraber gemi geziyoruz değil mi?
Okul, okul.
Neresi? Bak asker abi konuşuyor, gel.
Çok teşekkürler. Biz de çekebiliriz. Teşekkür ederiz.
Bu arada arkadaşlar bu gemi gerçek Nusret Mayın gemisi değilmiş. iki bin on bir yılında gerçeğine birebir kopyası halinde yapılmış. Bakalım şöyle. Bu da deniz, değil mi Güneş?
Ay.
Tutun. Bu da körfezimiz. Güneş. Nereye geldik? Ha? Evet.
Şuraya toplan, gitme bir yere.
Bak.
Şuraya toplan.
Gemimizin burnundayız.
Bak, ablanın saçı çok uzun.
Evet, ablanın saçları çok uzun olmuş. Evet arkadaşlar. Gemimizin burnundayız.
Korkarım.
Biraz kalabalık olduğu için aslında biraz zorlanıyoruz gezmekte ama olsun. Hep küçük kardeşlerimiz var.
Orada kal. Siz aşağıdan gelenler buraya. Aşağıdan gelenler buraya. Aşağıdan gelenler buraya. Bir dediğimi yap. Sinirlendirme.
Sıkı tutun.
Çekelim.
Olay.
Burası babacığım Çanakkale Boğazı'nın şeyini yapmışlar, gördün mü? Tamam.
O, o mı?
Hayır, burası müze. Burası dünyanın ilk ve tek yüzen müzesiymiş, biliyor musun? Bakalım.
O bak gibi.
Bak bu Nusret Mayın gemisinin komutanı Yüzbaşı Hakkı Bey. Bu Mayın Grup Komutanı Binbaşı Nazmi Bey. Bu Muavenet-i Milliye Komutanı Binbaşı Ahmet Saffet Bey. Evet bak. Bak bu da başka bir gemi.
Evet, hoş geldiniz. Haritanın önüne doğru gelebilirsek sunum başlatacağız.
Bak şimdi.
Bak abiler gidiyor.
Sunum başlatacak.
Çanakkale Boğazı'nın e, kabartma haritasıdır. E, burası Gelibolu Yarımadası. Alt taraf Anadolu yakası.
Hadi biz de sokalım.
Bakıyoruz bak.
Bu tarafa açılan deniz Marmara, diğer tarafa açılan deniz Ege Denizi'ne açılıyor.
Ben de
Düşmanlar bu taraftan gelecekler. Ee, Nusret Mayın gemisinin bulunduğu yer burada. Buradan çıkıp şu Erenköy koyu dediğimiz yere paralel şekilde yirmi altı adet mayın dökecek. Neden yirmi altı adet mayın o şekilde döküyor? Çünkü Boğaz'da o zaman on hat şeklinde dört yüz üç mayın varmış. O yüzden paralel şekilde Erenköy koyuna döküyor.
şapşik.
Zaten göreceksiniz. İyi seyirler.
Bak izle, bak izle. Bak şimdi.
Ay, ay sıkı tutun.
yedi sekiz Mart gecesi bin dokuz yüz on beş. yedi sekiz Mart gecesi görevli Mayın Grup Komutanı Binbaşı Nazmi Bey'e harita üzerinde izahatta bulunarak eldeki son mayınlardan yirmi altı tanesini Nusret mayın gemisiyle düşman gemilerinin Rumeli tabyalarını ateş altına almaya çalıştığı Erenköy koyuna dökmesini emretti.
Nerede arkadaşlar?
Yüzbaşı Hakkı Bey'in komutasındaki gemi beşte Nara'dan hareket ederek ve ağır yol ilerleyerek saat yedide Erenköy koyuna ulaştı. Alman Bahriye mühendisi Reder'ın eşliğinde sahile paralel olarak yirmi altı mayın saat yedi ondan itibaren denize döküldü. Mayınlar yüzer metre arayla dört buçuk metre derinliğe döşendi. Mayınları başarıyla döken Nusret, dönüş manevrasıyla Nara'ya geri döndü.
Müttefikler iç savunma hatlarına yönelmek amacıyla mayın manyalarının temizlenmesi için keşiflere başladılar. on on.
Burası Kaptan Köşkü. Bak. Dümenimiz. Birebir aynısı. Almanların arşivlerinden toplanan on bin fotoğrafla birebir aynısı yapılmış.
Bak gibi.
Orijinali Mersin merkezinde sergileniyormuş. Komutanımız anlattı.
Hadi gibi bilelim.
Babacım buna binemeyiz ki.
E?
Bu gemi değil, bu filika.
Gibi o.
Bu filika.
Bak güzel gibi. Değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. O zaman oraya binelim. Oraya binelim.
Burada düşersin ama.
Hı?
Burada düşersin.
Aa.
Evet. Bak bunlar bu şey filikaları denize indirmek için kullanılan
Ne yapıyoruz sonra?
direkt. O filikalar denizde yüzüyor sonra. Şimdi
O, orada ne yapıyoruz? Neyse.
burası herhalde e, askerlerin uyuduğu yer. Gördün mü bak? Eski kıyafetler, denizci kıyafetleri, şapkası, fesi. Bak yemek yedikleri, kaptanların oturup planlar yaptıkları, mayınları planladıkları yer. Bak bu da maket. Bak burası Efrat salonuymuş adı. Gördün mü? Bak eski silahlar var orada da. Bak burada dört tane asker yatabiliyor. Bak. Bu da Osmanlı dönemindeki bahriyelerin rütbeleri.
Bu alana baktıktan sonra şöyle koridora doğru, odalara doğru devam ediyoruz.
Gidelim.
Bak burası revir.
Bak. Orası da, orası yasak.
Evet. Sen biraz yürü benim. Hadi bak.
Ama
Elimden tut. Bir şey olmaz, ben yanındayım. Bak mayınları anlatan çizelgeler.
Aa bak burası süvari kamerası. Yasak buraya girmek babacığım. Makine dairesi. Burası zabitiyan salonu.
Alabiliriz. Grup, grup, grup eşliğindeyse alabiliriz. Grup değil mi? Tamam, alabiliriz, bir şey olmaz.
Gördün mü?
Video fotoğraf çekimlerinizi biraz hızlandırabilir miyiz lütfen? Aşırı yoğunluktan dolayı hızlı bir şekilde hareket edebilir miyiz? Buyurun efendim, hoş geldiniz. Bu taraftan.
Bir daha yap.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.